Selamun aleyküm çobana.
Sen, ben ve silahım olamaz mıyız? Üçümüz bir arada yaşayamaz mıyız?
İmkansız.
Acılarla büyüyoruz. Bir sevgili şarkımız var o günlerde. Onu söylüyoruz. Başım dağ, saçlarım kardır. Deli rüzgarlarım vardır. Ovalar bana çok dardır. Benim meskenim dağlardır.
Benim anladığım delikanlı, doğruluğun, mertliğin ve ekmeğin delikanlısıdır. Adam, kendi meselesi içinde adamdır.
Komisyoncu kısmından korkulur Ramazan Efendi. Menfaatleri için babalarını satarlar.
Eskiden adam öldürmeyi marifet bilirdik. Ne zaman ki adam öldürdük, mapus damlarını, taş duvarları, zindanları tanıdık. Kapılarda ağlaşan kadınları, kızları, anaları gördük. Anladık ki bizim yaptığımız iş, iş değil.
Şehirler bana bir tuzak, insan sohbetleri yasak. Uzak olun benden uzak, benim meskenim dağlardır. Kalbime benzer taşları, heybetli öter kuşları, göğe yakındır başları, benim meskenim dağlardır. Yarimi ellere verin, sevdamı yerlere verin, yerleri bana gönderin, benim meskenim dağlardır. Bir gün kadrim bilinirse, ismim ağza alınırsa, yerim soran bulunursa, benim meskenim dağlardır, dağlardır, dağlar.
Meğerse aşk imiş canın mayası, ona mihrap olmuş kaşın arası. Hakkın işlediği kudret boyası, güzde ben bir insan olmaya geldim. Serimi meydana koymaya geldim. Hakkın işlediği kudret boyası, Hakkın işlediği kudret boyası, güzde ben bir insan olmaya geldim. Serimi meydana koymaya geldim.
Anlatamıyorum. Ben silahıma mecburum. Bizim kellemiz her an namlunun ucundadır. Bizim kellemize İstanbul'da binlerce cellat taliptir. Bizim kellemize senin bilemeyeceğin değerler biçilmiştir.
Her şeyi bırakırsan niye biçilsin Fırat, niye?
Bunu anlasan, anlayabilsen.